Gel buraya. Işın kılıcımın tadına bakacaksın.
Merhabalar oyun severler. D N Z I kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Yukarıçukur. Yani şey pardon, Darth Vader. D N Z I.
Kanalımıza hoş geldiniz. Videoları izlemeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Star Wars Battlefront ile birlikte yeniden sizlerleyim. Videonun başında da gördüğünüz gibi demin Darth Vader'dım, şimdi Deniz Yukarıçukur. Yani kendi kimliğim ile sizin karşınızdayım. Darth Vader oldum, yalan değil. Yani başlıkta da gördüğünüz gibi Darth Vader'dım. Yani o kostümün içindeki bendim. <laughs> Ay, yalnız fena terletti yani o eldiven, kostüm falan, şey, kafadaki kask. <laughs> Neyse, gevezeli keselim ve şimdi Darth Vader'lı bir bölüme giriş yapalım. Buradan Missions diyorum. Evet, Endor'da Darth Vader olacağız. Solo play diyorum ve başlıyorum. Bu bölümümüzde kötüleri temsil edeceğim. Dın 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 dın. Kötülerin müziğini, yani imparatorluğunun müziğini yapmaya çalıştım ağzım ile. <laughs> Müzik kullanamıyorum telife takılmamak için. Evet, asiler ve galaktik yani imparatorluk. Biz imparatorluğu seçiyoruz ve Darth Vader işte burada. İşte reis. <laughs> Vader'la başlıyoruz. Sith Lord'uyla başlıyoruz. İşte Darth Vader.
You know the power of the dark side.
Dark Side. Darth Vader'ız. Işın kılıcımı şu an muhteşem bir zevk ile kullanacağım arkadaşlar.
Your crude weapons are no match for me.
Evet, ilerliyorum. Muhteşem <laughs> nefes sesiyle Darth Vader'da şöyle bir etrafı dolaşalım. Yukarıda görüyorsunuz skor var. yüz asker öldürmemiz gerek asilerden, ondan sonra savaşı kazanacağız. Oğlum geri git. Ne işin var burada? Savaşın! Niye savaşmıyoruz şu an biz?
You rebels are no more than a minor distraction.
İlla beni bekliyorlar. Şöyle bir zıplayalım. Aa, ateş ediyorlar, bak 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 bak. Siz hangi, neye cüret ateş edersiniz? Şöyle mermileri geri onlara karşı kullanalım. Yine burada bu çıkan tokenları topluyoruz. Yani şu an bayağı mermi yedim. Şu an nereden atış alıyoruz?
Your misguided rebellion will achieve nothing.
Çekilin önümden.
Bu arada şöyle bir de etrafa bakın. Orman, işte ağaç kaplamalar, yağmur falan müthiş gerçekçi olmuş. Harika bir atmosfer var. Evet, asileri gördüm. Gel buraya. Işın kılıcımın tadına bakacaksın. Bir gün her asi Darth Vader'ın ışın kılıcını tadacaktır diyorum. Ve derinlere doğru iniyorum. Evet, onların karargahına bir girelim şöyle. Neredesiniz? Şu an bizden saklanıyorlar bunlar ya. Öl! Uçması da müthiş. Acayip harika uçuyor ya. Çok havalı, bak bak. Yavaş yavaş bak. Öyle tam bir imparator. Tam bir Sith Lord'u. Evet, şimdi gördüm yine. Bir tanesini boğalım. Aynı filmlerdeki gibi. Bakın şimdi, iyi bakın.
Will join us or die.
Eist. Fena. <laughs> Fena boğdum adamı. Gel buraya. Öl. Karanlık gücün. Evet, otuz yaptık skoru. Bu arada senin kaskın nerede oğlum? Kaskını giy.
Your training is meaningless.
O kaskları boşuna para ödüyorum ben. Ben olmasam imparatorluk çökecek valla. Evet, gördüm. Işın kılıcımı fırlatayım şöyle bir.
I'll protect.
Yalnız öleceğim ha. <laughs> Darth Vader diye hava atıyoruz ama. Vallahi öleceğim. Çok az canım kaldı.
Stay back, or I will crush
Oh, gittim gittim. Kaç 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 Vader kaç. Sith Lord'uysan kaçmayı da bileceksin. Öyle meydanlarda sürekli göğüs göğüse savaşmak nereye kadar? Fena çarpışma oldu. Şu an bir de ekranda kırmızı oldu. Her an ölebiliriz. Evet, öldüm. Yalnız onu da öldürdüm. Ama Sith Lord'u ölmez. Yeniden küllerinden doğar. Bu savaş bizim olacak. Başka kaçarı yok. Zaten şimdiden farkı attık. Seni boğacağım bak. Kaşındım bak.
you. Now you understand the power of the dark side.
Bak kaşındım bak. Böyle boğulup ölürsün işte. Akıllı olun. <laughs> Akıllı olun. Adam nasıl öldüğünü anlamadı. Şöyle hareketler yapalım. Erkekseniz çıkın karşıma. Erkekseniz karşıma bir Jedi çıksın.
Your training is inferior.
Ya sizin silahınızı ben size karşı kullanırım ya. Baba fena ya. <laughs> Şu an sırf onların bana attıkları ateşle öldürdüm.
Geri püskürttüm yani mermilerini. Luke neredesin? Luke'u arıyorum ben. <laughs> Luke'u göremiyorum. Her yerden saldırıyorlar, bak bak bak.
Your feeble defense is irrelevant.
Öyle geberirsin işte, akıllı ol. Katliam yapıyorum şu an. Sen de öl. Evet, burada imparatorluğumu ilan ediyorum. Palpatine'den geri alıyorum. Allah, bomba yiyeceğiz şimdi. <laughs> Fazla konuşuyoruz. Şimdi bombayı yiyecektim yani az daha. Tam şurada bir kürsü konuşması yapacaktım ya. Neyse şunları da öldüreyim de ondan sonra bir konuşma yapayım. Öl sen de öl. Sen de öl.
These traitors must be made to pay.
Hop! Evet. Fena fena. Galiba kazandık zaten. Evet, bunu da öldürüyorum ve Darth Vader olarak kazanıyoruz. İşte Darth Vader. Koy cebine, aferin. <laughs> Of, efsane duruş ya. Harikasın Vader, harikasın Vader. Devam edelim. Başka bir bölümde daha oynayalım Vader'la birlikte. Şimdi hangi bölüme gitsek? Hangi bölüme gitsek? Tatooine'e gitmiyorum çünkü Tatooine'i bir önceki bölümde çekmiştim. Farklı harita görün. Bu sefer ee, şeyde oynayalım. Bir tane gemilerin, uzay gemilerinin olduğu bir istasyon var. Oraya girelim, orada oynayalım. Şimdi göreceksiniz. Yükleniyor ve yüklenmesi bitti. Yine Battles diyoruz. Ee, şurası Sullust. Sullust'a giriyoruz. Solo play diyorum ve Sith Lord'umuz ile Darth Vader'ımız ile asilere karşı mücadelemiz devam ediyor. Devam ediyor. Sith Lord'u asilere karşı. Darth Vader. Yine İmparatorluğu seçiyorum. Yine Darth Vader'ı seçiyorum. Şimdi Palpatine'i, Boba Fett'i falan seçmiyorum. Onları diğer videoda ayrı olarak oynayacağım. Bu bölümümüz Darth Vader ve bu da Darth Vader'ın son oynayacağımız bölümü. Yani bu seri, bu videonun içerisindeki son harita. Evet, Sullust'ta giriş yaptık. Demin ormanlık yeri işgal etmiştik. Darth Vader yani İmparatorluk ile işgal etmiştik. Şimdi Sullust'u işgal ediyoruz. Defeat enemies and pick up the tokens diyor oyun bize ama biz ışın kılıcımızı çıkarıp kendi kafamıza göre takılmaya devam edeceğiz. Bu aralarda burada şu büyük makineleri görüyorsunuz. Muhteşem bir istasyon, yine harika grafikler. Sen öl bakalım. Bir siftahla başlayalım. Sen boğul. Sen boğulurken sen de öl. Şunu ışın kılıcı atayım şöyle.
Böyle ölürsünüz işte. Bizim yolumuza çıkmayın, pişman olursunuz. Gidin gidin, saklanmayın. Ben size savaşmayı emrettim.
We will annihilate.
Lanet pislikler. Ben size savaşın dedim. Niye ölmüyorsunuz siz ya? <laughs> Adamlarımı da öldüreceğim. O kadar gaza geldim şu an. Devam ediyoruz. Burada ne var böyle? Şuraya bir gidin bakayım. Bu ne ya böyle? Tarıyorlar şu an. Aa, şeye dön diyor. Savaşa dön diyor. Tövbe, haritayı, <laughs> haritayı keşfetmeme izin vermedi oyun bana. Bir tanesi yalnız bize fena geçirdi de yanımızdan sıyırdı mermi.
I have vision to finish the other.
Öyle bakalım.
Now you understand power of the dark side.
İkisini birden boğdum. Oo, fena. Sen neye cesaret ateş ediyorsun? Uçarken vurdum herifi. <laughs> Yalnız bizden bir tane bile öldüremediler ha. Bu asiler gerçekten çok yeteneksiz. Hmm, şunun üzerine tırmanalım. Bakalım tırmanabiliyor muyum? Hayır, aşağı düşme. Vader düşme. Vader ne yaptın? Vader niye düştün? Yine bir roket fırlatıyorlar bize. Gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Geber. Evet, kısa kaldı. <laughs> Fırlattım ışın kılıcı ama kısa kaldı. Sen de öl. Sen de öl. Şu an yemek doğrar gibi, domates doğrar gibi doğruyorum asileri.
You are a fool to oppose
Önüme çıkan herkesi öldürürüm. Akıllı olun. Burada da machine gun var da bunu kullanan yok. Bu arada Darth Vader'ın filmi de olsa güzel olur. En son Star Wars'un Rogue One filmi yapıldı. Tabi ana tema Darth Vader değildi bu filmde. Fazla filmle ilgili spoiler vermek istemiyorum. Son çıkan filmle ilgili. Ama ben sadece Darth Vader'ı anlatan bir Star Wars filmi bekliyorum. Sadece ben değil, bütün Star Wars fanları, hayranları eminim ki bekliyordur. Bu da buradan sesleniyorum. Buradan Lucasfilm'e sesleniyorum. Evet, biz öldürmemize devam edelim. Yine şöyle havalı bir zıplama yapalım. Çok sevdim ben bu zıplamaya. Baksanıza şöyle pelerin falan arkadan havalanıyor. Şu an <laughs> bayağı yüksekten zıpladım yalnız ha. Ya bir şey olmuyor. Ya şu ayağı, sadece ayağı bizim kafamız kadar baksanıza. Felaket bir şey ya. Bu imparatorluğun robotları bunlar. Savaş e, ortamında, savaş zamanında büyük üstünlük sağlıyor imparatorluğu yani. Acayip makineler onlar. Şu an biz nereden atış ediyoruz ya? Oğlum savaşsana!
weapons.
Maaşını boşa mı ödüyorum ben? Lanet.
Kaçmayın, kaçmayın. Evet gördüm. Katliam yapacağım şimdi burada. Aa, öldüm. Nasıl ölürüm? Küllerimden yeniden doğuyorum. Evet. Hemen savaşa giriyorum. Hemen hemen. İşte bir lider böyle olur. Bir lider uyuzluk yapmaz. Geride beklemez. Bizzat savaşın içine katılır. İşte Vader da gerçek bir lider. O yüzden bizzat savaşın içinde ışın kılıcıyla göğüs göğüse çarpışıyor. Göğüs göğüse olmasa bile lazer lazeri <laughs> çarpışıyor. Bu arada ben mermileri yemeye devam ediyorum. Ben ölmekten bıkmıyorum. Onlar atmaya devam ediyor. Gerçi daha bir kere öldük. Ya şurada bir şey gördüm. Star Wars serimizin ilk videosunda da bahsetmiştim bu elmaslardan. Bunları da toplayın gençler.
Failure against this rebellion is unacceptable.
Yani oynarken bunları toplayın. Bunlar size puan veriyor. Bu verdikleri puanla multiplayer bölümünde şunun içinden kesmeye uğraştım, kesemedim. Çeşitli kıyafetler, işte silahlar falan alabiliyorsunuz. Yani şuraya doğru da bir girelim. Buraya hiç girmedik. Burada neler var?
You are doomed.
Hepinizi keserim. Her şeyi patlatmak istiyorum. Ama benim ışın kılıcım buraları işlemiyor galiba. <laughs> Şu an boşa sallıyorum. Devam edelim. Burada bekliyorlarmış bizi. Öl. Sen de öl. Seni bir boğayım ben. Bu iki neymiş? Şu ikiye bakayım. iki, üç, iki numaradaki özelliği hiç kullanmadık. Neredesiniz? Bak bak bak. Sniper var orada.
Only now do you realize your
Ha, bu da değişik bir vuruş şekliymiş. Şu an boşa harcadık ama. Evet, zaten bitirmemize çok az bir zaman kaldı. Yine şöyle muhteşem bir uçuş yapalım. Nereye alıyorsun Machine Gun'ı ya? Machine Gun'ı nereye alıyorsun sen? Gel gel buraya, gel gel gel. Of, herif. Herif nasıl öldüğünü anlamadı.
die by my hand.
<laughs> Adam nasıl öldüğünü anlamadı. Sen de öl. Zafere çok yakınız. Zafere yaklaşıyoruz. doksan. doksan iki. Yalnız bu sefer asiler iyi direndiler. Bizde elli beşlere kadar falan, bizden elli beş asker öldürmüşler. Bayağı iyi direndiler bu sefer. Sen de öl. Yok, o <laughs> kafayı geçirdim yanlış şey. Çıkamadım oraya. Evet, şunları da öldürünce bitmesi lazım. Ve bitiyor. Asiler kaybediyor ve biz kazanıyoruz. Yani imparatorluk kazanıyor. Darth Vader. Evet, yine o muhteşem duruşumuzu yaptık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi serilerimiz devam edecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.